Arkadaşlar hepinize merhaba. Ve evet arkadaşlar, ana itibariyle kanalıma geri döndüm. Ve evet arkadaşlar, ben Metehan. Arkadaşlar ana itibariyle kanalıma geri döndüm. Ve evet arkadaşlar, bugün sizinle Echo Echo kanal tanıtımı yapacağız. Ve evet arkadaşlar, eski Ben 10 oyuncaklarımın tanıtımına geri döndüm. Ve evet arkadaşlar, benim bir serim vardı böyle. Ben full iki tane kutu açımı videosu atmam ama o Ben 10 alakalı değil. Ve arkadaşlar ben dolaptan aldığım tüm Ben 10 oyuncaklarımın tanıtımını yapıyordum. Arkadaşlar durun bir dakika, şu ıslak da şunu bir sileyim. Ha. Ve evet arkadaşlar, tüm Ben 10 oyuncaklarımın tanıtımını yapıyordum. Ve sadece final videomda şey yaptım. Tüm oyuncaklarımın tanıtımını yaptım. Çünkü bir daha video çekmemeye karar verdim ama kanalıma geri dönmek istedim ve geri döndüm. Ama arkadaşlar birkaç değişiklik yapacağız. Ama arkadaşlar ilk önce Ben 10 kanalımın, yani Ben 10 diyorum ya, ben kanalımın Ben 10 şeyini bitmek üzere tüm oyuncaklarımı tanıtacağım. Bir daha Ben 10 almadığım için bir tek 3 tane kaldı. Bir Echo Echo kaldı. Bugün ve 2 bu kaldı arkadaşlar. Bakın bunun adını bilmiyorum ama bunun da tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar aslında bunu tanıtamayacağım. Arkadaşlar çünkü beyin fırtınası figürüm kırıldı. Ve arkadaşlar kuzenim kırıldı ve ben bayağı üzüldüm ve bunun tanıtımını yapamayacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Ben tanıtıma başlamadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Artık bir tek oyuncaklarımı tanıtmayacağım. Ne eşyalarımı, artık kanalımın adı üstünde eşyalarımı tanıtıyorum. Yani legolarımı, oyuncaklarımı, formalarımı, yani ne bileyim eşyalarımı falan. Yani tüm eşyalarımı, tüm sevdiğim eşyalarımı size tanıtacağım. Ve arkadaşlar bu videomda da bu seriyi bitireceğim ve Echo Echo tanıtımını yapacağım. Ve evet arkadaşlar, ilk önce ben dolaptan aldım tüm figürümü ve dolaptan aldığım nasıl bakacağım arkadaşlar, aslında dolaptan aldığım zaman daha temizdi. Ben şimdi figüre bakıyoruz yakından. Dolaptan aldığım daha temiz ama burada bayağı bir boyatmalar olmuş zaten. 2-3 ay hiç şey yapmadım ve bakın burada bayağı bir çizik oluştu. Hep küçük, hep küçük arkadaşlar. O ne ve arkadaşlar, ve ben bir sürü Ben 10 oyuncaklarımı sattım, artık çok bir oyuncağım kalmadı. Ve bayağı iyi bir para kazandım. Onlarda da arkadaşlar ben size ilerideki videolarımda ne yaptığımı arkadaşlar, ben sporcuyum ama ne sporcusu olduğum zaman ilerideki videolarımda göstereceğim. Hatta takımdayım, altyapıdayım da. Arkadaşlar bakın, şimdi ilk önce figürü yakından gösteriyorum. Figür böyle. Arkadaşlar ilk öncelikle size bir şey diyeceğim. Size bir şey, ben bu abla oyuncası çok kısa gözüküyordu ama arkadaşlar çok uzun. Arkadaşlar önceki Ben 10 izleyiciler biliyorsunuz Echo Echo çok kısa bir figür ama arkadaşlar burada cidden bakınsanız uzunluğuna. Bayağı bir uzun. O yüzden burada bayağı bir puan kıracağım ve bayağı bir çiziği var. Ve arkadaşlar şimdi Echo Echo'nun ne özelliği var onu size tanıtayım. Arkadaşlar böyle ortaya katayım ha.
Arkadaşlar bakın, Echo Echo'nun özelliği. Arkadaşlar, Echo kendi klon yapabiliyor ve çok büyük ses dalgaları yapabiliyor. O yüzden düşmanlarını etkisiz hale getirebiliyor. Bir de sonsuz klon yapabiliyor. Yani şey Dikko var ya, hani şu ilk Ben 10 Clash serisinde Dikko hani vardı. Hem de şu Ben 10 Reboot, ben son çok yıllar önce izliyordum ama şu Ben 10 Reboot serisinde vardı. İşte onlarda arkadaşlar işte onlarla şey yapabiliyordu. Onlarla kopya yani bir sürü kullanabiliyor. Hem bu kullanabiliyor, bir de ses dalgası çıkartabiliyor arkadaşlar. Bakın şimdi oyuncağın özelliklerine bakalım. Arkadaşlar kol 360 derece dönebiliyor. Bu kol da aynı şekilde. Ve arkadaşlar ayakları en fazla böyle oynayabiliyor. Diğer ayağını da göstereyim. Ve arkadaşlar kafası hareket edemiyor. Ve arkadaşlar bir de şu kulaklık kısmı bakın, burası böyle oynayıp geri takılıyor. Burası böyle oynayıp geri takılabiliyor. Ama arkadaşlar öyle bir durum var. Bunun kafası oynayamıyor. Ve evet arkadaşlar, her şeyini tanıttık. Şimdi figüre puanımı puanım arkadaşlar, figüre puanım arkadaşlar 10 üzerinden 5. Neden? Hatta arkadaşlar Echo Echo benim o kadar sevdiğim bir figür değil. Zaten boyatmaları olmuş. Böyle bayağı bir çizgi, yani bayağı bir boyatmaları ve böyle çizgiler oluşmuş. Yani arkadaşlar bayağı bir iz oluşmuş. Ve evet ve arkadaşlar bir de üstünde figür çok uzun ya. Echo Echo çok kısa bir figür, bir de çok uzun. Yani ben de Echo Echo'yu çok sevmediğim için onun üzerinden 5. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün akşama doğru bunun da tanıtımı da gelecek. Bunu da demiyorum ama arkadaşlar bu figürümün tanıtımı da gelecek. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kanala geri döndüm. Videolar gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.